Bal arısı tesadüfün işi olamaz. Ve Rabbin bal arısına ilham etti ki, dağlardan, ağaçlardan ve insanların kurmakta oldukları çardaklardan evler edin. Yeryüzünün tebessüm eden çiçeklerini gezip, özler toplayarak, küçücük karnında yiyeceklerin en tatlısını yapıp, insanların istifadesine sunan bal arısı, Allah'ın varlığının ve birliğinin bal gibi mucizeli bir delilidir. O küçücük bal makinesinin zerrecik başında ehemmiyetli vazifesinin programını yazan Allah'tır. Mühim vazifesini yaparken düşmanlarına karşı çok tesirli zehri, süngücüğü olan iğnesine ve cismine zarar vermeden yerleştiren Allah'tır. Bal arısının başındaki bal yapma programının, karnındaki bal fabrikasının ve iğnesindeki zehrin son derece bir dikkat, ilim, hikmet ve irade ile mükemmel bir intizam ve ölçü ile yapılması, şuursuz, intizamsız ve mizansız olan tabiat ve tesadüfün işi olamaz. Bu mucizeli ilahi sanatın ve fiilin aynı anda ve tarzda yeryüzündeki sayısız arılarda aynı hikmet, dikkat ve mizanla görünmesi, Allah'ın varlığının ve birliğinin arı alemi büyüklüğünde bir delilidir. Demek bal arılarına bal yapma sanatını ve fiilini ilham eden ancak Allah'tır.